Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün farklı bir giriş yapayım dedim. Mikrofonu da aldık ya. Şimdi böyle 6 metre kablo konuşuyoruz rahat rahat. Şimdi bugün çoklu eldiven kova yıkaması yöntemini anlatmaya çalışacağım. Bu yöntem için en az 4, ideal 6, isterseniz de olan kadar eldiven kullanabilirsiniz. Araba benim şu an temiz. O yüzden kovaya 4 tane eldiven koydum. Hatta 5.'yi de koydum yedek olsun diye. Ama normalde 4 eldiven temiz bir araba için yeterli. Ama tekrar ediyorum, ideali 6. Bu yöntem neyi değiştiriyor? Çift kova tekniğimizi değiştiriyor. Çift kovanın yerine geçiyor. Bu yöntemde grid guard ya da dirt trap ya da onun yerine geçen herhangi bir şey kullanmanıza gerek yok. Bende var şu an hazırda olduğu için ama satın alma masrafı olarak düşünebilirsiniz. Buna gerek yok. Olan parayı eldivene ve kovaya vereceksiniz. Kovanın da bir esprisi yok. Gidin 1 milyoncudan 10 liraya bir tane kova alın. Eldiveniniz çok olsun yeterli. Şöyle benim eldivenlerim. Yöntemi arabanın üstünde uygularken daha kapsamlı anlatacağım. Şampuan olarak bugün Nanolex'in pür şampuandan kullanacağım. 1/200 ile 1/500 arası sulandırılabiliyor. Ben bir 5-10 litre arası bir su dökeceğim göz kararı. Bunun içine de 50 mililitre kadar şampuan koyacağım. Hatta 40. Şöyle eldivenlere de şampuan gelecek şekilde döküyorum. Hatta çoğu eldivenlere geliyor. Şu da içinde dursun. İlla 15 litre suya ihtiyacımız yok. Yani 8 litre, 10 litre işimizi çok rahat görüyor. Yani şu an göz kararı koyuyorum. Şampuanı biraz köpürtmek için şunu kullanacağım.
Ağzım yüzüm hep şampuan oldu. Neyse. Şimdi biraz bu gösterimde biraz tabii kamerayı arada kaydırmak zorundayım. Aralarda durdurabilirim, durdurmayabilirim de bakacağız ona. Kısaca anlatayım. Bir eldiveni aldık kovadan. Buradaki mantık şu. Bu kovadan bir eldiveni çıkardığımızda o eldiven tekrar o kovanın içine giremez. Çünkü niye? Kirlenmiş oluyor. Bir yere sürtmüş oluyoruz. Bir eldivenle tavanı, ön camı, bir eldivenle kaputu veya kaputu sildiğinizde ön camı, tavanı sildiğinizde arka camı. Yani bir eldiven buraya, bir eldiven arkaya gidecek şekilde üst taraflar sadece. 4 eldiven demiştim. Geriye kalıyor 2 eldiven. Diğer 2 eldivenin birisiyle bu tarafı, birisiyle diğer tarafı. Ama burayı yaparken bir yüzüyle bir kapıyı, arkasını çevirip diğer yüzüyle diğer kapıyı. Yani aslında bu yöntemdeki eldivenlerin çift taraflı olması gerekiyor. Ya da eldiven sayısını arttırmanız gerekiyor. Ben şimdi gerekli hazırlığı yapayım, üstten başlayayım. Şimdi eldivenlerin hepsinin güzelce şampuanlandığından, sularının bol olduğundan eminim. Sıkmadan bir eldiveni aldım. Tavanı bununla geçiyorum. Unutmayın, eldivenin şu an sadece bir tarafı kirleniyor. Buralar temiz yerler. Buralara sürmekte bir sıkıntı yok. Şu an hala eldivenin bir yarısını kullandım. Suyu falan duruyor. Diğer tarafa geçip aynı işlemi tekrarlayacağım. Ama diğer taraf karanlık. O tarafı çekmeme gerek yok. Aynı işlemi gene bir yarısına ve arka cama uygulayalım. Şimdi bu eldivenin bir yüzüyle bir tarafı, yani şu şekilde bir yüzüyle bu tarafını, diğer yüzüyle de o tarafını yaptım. Arka cama kadar yaptım. Şimdi bunu kovaya geri sokmuyoruz. Bunu nereye koyabilirsin? Ah, koydum. Başka bir eldiven aldım. Onu da güzelce köpüğünü şeyini aldım. Kaputa. Şöyle altlara inmeden genel olarak şöyle bir geçtim. Yine aynı yüzle devam ediyorum cama.
Eldivende daha su var. Bak. Eldiveni sıktırmıyorum yani ilk başta. Evet, kaputun diğer yarısına. Camın diğer yarısına. Şimdi elimde tamponda kullanabileceğim iki tane eldivenim var şu an. Bu eldiveni bir daha hiçbir yere sürmeyeceğim için şöyle ön tamponlara geçebilirim. Bu bir tercihtir. Tampon eldiveni farklı da kullanabilirsiniz. Arabanın kir durumuna göre karar verirsiniz. Şöyle çok şey yapmadan. Şimdi bu eldivenle de işim bitti. Bunu da aldım buraya. Şimdi bir yan tarafı anlatacağım. Diğeri zaten aynısı. Tek eldiveni alıyorum. Camları az önce silmiştim. Şöyle suyu ve köpüğü aksın diye. Bastırma yok. Dairesel hareket yok. Yukarı aşağı ya da sağa sola. Bu arada bu Koreli nasıl köpürtüyor görüyorsunuz. Diğeri nasıl köpürtemedi. Diğeri dediğimde ilk kullandığım Workstuff'tı. Kaputtaki Gyeon'du. Şimdi bu tarafı silmiştim. Bu tarafa geçtim. Ya bu eldiveni kullanmak müthiş zevkli. Şuna bak. <laughs> Araba temiz olduğu için yapıyorum bunu. Yoksa buraya sürdüğünüzü buraya bir daha sürmeyin. Ön yıkamasını yapmıştım ben benzinlikte. Video içinde otoparka geldim. Bunun aynısını karşı tarafta da yapıyoruz. Onu da çekmeyeceğim. Şimdi karşı taraf için bir eldiven bırakmıştım. Kovada iki tane eldiven var. Bir tanesini karşı tarafta kullanacağım.
Bir tanesini de bu arka tarafta ve tamponda. Böylece aslında 5 eldiven kullanmış oldum. Ne olabilirdi? Tavana kullandığım eldivenle, zaten benim bagaj kapağım küçük olduğu için burayı da geçebilirdim. Tamponlara da tavandan ya da kaputtan artan eldivendeki suyla müdahale edebilirdim. Şimdi bunu da giriyorum. Şimdi tampona indim. Bu tarafta nasıl kirlendi? Hemen diğer tarafını çevirdim. Tamponun alt tarafları kirli. Şimdi aslında işlem bitti. Yani benim var da videoya koymayacağım. Diğer yan tarafı da yapacağım. Ne oldu? 5 eldiven kullanmış oldum. Dediğim gibi bu 4 de olabilirdi. 6 da olabilir, 8 de olabilir. Ama en az 4 eldiven lazım gördüğünüz gibi. Bunu da buraya koydum. Videoyu durduruyorum. Yani tek kova çoklu eldiven yöntemi böyle bir şey. Önemli olan bu eldiveni bir daha kovaya sokmamak. Ben az önce dalgınlıkla galiba Koreli'yi bir değdirdim ama ucundan değdirdim. Siz yapmayın. Teşekkürler.